Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, geleneksel Birliğin Durumu konuşmasında sağlık reformundan silah yasasına, ekonomiden dış politikaya birçok konuda önemli mesajlar verdi. Orta sınıfın güçlendirilmesine dönük yeni adımlar atacaklarını belirten Obama, bu konuda Cumhuriyetçi Kongre üyelerinin desteğini alamazsa tek başına hareket etmekten çekinmeyeceğini kaydetti.
What I offer tonight is a set of concrete, practical proposals that speed up growth, strengthen the middle class, and build new ladders of opportunity into the middle class.
"Büyümeyi hızlandırmak, orta sınıfa güç katmak ve önüne yeni fırsatlar koymak için bu akşam pratik ve somut bir dizi teklif sunuyorum. Bazıları kongrenin eylemini gerektiriyor ve ben herkesle birlikte çalışmaktan yanayım.
Some require congressional action, and I'm eager to work with all of you.
Fakat Amerika yerinde saymıyor ve ben de öyle.
But America does not stand still, and neither will I.
Bu yüzden yasal düzenleme olmazsa daha fazla Amerikalı aile için fırsatları genişletme adına adım atabileceğim herhangi bir durum ve zamanda bunu yapmaktan geri durmam."
So wherever and whenever I can take steps without legislation to expand opportunity for more American families, that's what I'm going to do.
İran'ın nükleer programını askıya alması ve Suriye'nin kimyasal silah stoğunu imhasını Amerikan diplomasisinin başarısı olarak gösteren Başkan Obama, uluslararası krizlerin çözümünde barışçıl çabalara şans tanınmasının önemine vurgu yaptı.
The sanctions that we put in place help make this opportunity possible. But let me be clear. If Iran's leaders do not seize this opportunity, then I will be the first to call for more sanctions and stand ready to exercise all options to make sure Iran does not build a nuclear weapon.
Eğer İran'ın liderleri bu fırsatı değerlendirmezse herkesten önce ben daha fazla yaptırım için çağrıda bulunur ve İran'ın bir nükleer silah üretmeyeceğinden emin olmak için bütün seçenekleri değerlendirmeye hazır dururum.
But if Iran's leaders do seize the chance, and we'll know soon enough,
Fakat İran liderleri bu şansı değerlendirirse, ki bunu yakın zamanda göreceğiz, o zaman İran uluslararası camiaya katılmak için önemli bir adım atabilir.
then Iran could take an important step to rejoin the community of nations, and we will have resolved one of the leading security challenges of our time without the risks of war.
Bizler böylece çağımızın en başta gelen güvenlik tehditlerinden birini savaş riski olmaksızın çözmüş oluruz.
And God bless the United States of America.
Kongrenin her iki kanadına seslenen Obama ayrıca ikinci başkanlık süresi içinde Guantanamo'yu kapatma sözü de verdi. Obama, Afganistan'da yalnızca yerel güvenlik güçlerinin eğitimi ve El-Kaide'ye yönelik operasyonlar için sınırlı sayıda asker bırakmayı hedeflediklerini de yineledi.